Evet arkadaşlar, şimdi manyetik alan içerisinde yüklü bir tele etki eden manyetik kuvvetten bahsedeceğiz. Değerli arkadaşım, şekilde görmüş olduğumuz gibi iki mıknatıs arasına bir tel koyduğumuzda mıknatısın N kutbundan S kutbuna doğru bir ne olur? Manyetik alan oluşur. Ve burada manyetik alan içerisindeki telimizin boyu ne olsun? L. Ve tel üzerinden ne oldu? Bir akım geçti. Arkadaşım burada manyetik alanı veren formülümüz B çarpı I çarpı L. B dediğimiz manyetik alan, I tel üzerinden geçen akım, L ise manyetik alan içerisindeki telin neyi? Telin boyu arkadaşım. Ve buradaki manyetik kuvvetimiz hangi elle bulunacak? Sağ elle bulunur arkadaşım. Baş parmak akımın yönü, dört parmak manyetik alanın yönü ve şunu bir avuç içine benzetebilirsek avuç içimizde neyi? Manyetik kuvvetin yönünü verir. Değerli arkadaşım, eğer sayfa düzlemine paralel bir manyetik alan içerisinde tel açılı bir şekilde konulmuş ise buradaki manyetik kuvvetimiz ne olur? Yine bil çarpı sinüs alfa olur. Çünkü manyetik alanın ne olması lazım? Dik olarak etki etmesi lazım. Burada tel boyu dik olan hangisi? Sinüslü bileşenimiz. Ve eğer üzerinden akım geçen telimiz manyetik alana paralel ise arkadaşlar burada tele manyetik kuvvet ne yapmaz? Etki etmez. Ve yine en fazla karıştırılan yerlerden birisi öğrenciler tarafından, eğer tellerimiz sayfa düzleminden ne olsun? Dışa doğru bir manyetik alan içerisine konulmuş olsun. Burada arkadaşım tel her şekilde ne olduğu için? Dik olduğu için manyetik kuvvetimiz burada ne olur? Yine formül olarak bile eşit olur. Manyetik alan içe doğru olsaydı, manyetik alan içe doğru olsa formül yine bildi. Yani burada açı ne olmaz? Açı kullanılmaz arkadaşım. Dediğim gibi burada paralel olduğunda ne oluyordu arkadaşım? Paralel olduğunda manyetik kuvvet sıfır oluyordu. Halil hocamın kesmesini bekliyoruz şimdi. Arkadaşım şimdi manyetik alan içerisindeki tellere etki eden manyetik kuvvetin yönünü bulacak olursak birkaç tane örnekle. Bakın hangi elle buluyorduk? Sağ el kuralı ile baş parmak akım, dört parmak manyetik alan, avuç içi neydi? Manyetik kuvvet. Şimdi burada getirdim. Akım yukarı yönde, dört parmak bu taraf. Arkadaşım avuç içim nereyi gösteriyor? Sayfa düzleminden içeriye. O zaman kuvvet burada ne olur? İçe doğru olur. Veya şuraya baktığımızda bak baş akım aşağı doğru, manyetik alan bu taraf, avuç içi nereyi gösteriyor? Dışarıyı. Bu tele etki eden manyetik kuvvet ne oldu? Dışa doğru oldu. Arkadaşım eğer manyetik alanımız içe ya da dışa doğru olursa getirdim. İlk olarak manyetik alan içe doğruydu. Akım nereden? Aşağıdan yukarı doğru. Avuç içi hangi tarafı gösterdi? Avuç içi bu tarafı gösterdi. Manyetik kuvvetin yönü bu şekilde bulunur. Şimdi arkadaşım neye geldik? Akım geçen tellerin birbirine uyguladığı manyetik alan. Değerli arkadaşım bak İki tel ve bunlardan aynı yönde akım geçiyorsa birincinin burada oluşturduğu manyetik alan içe, I iki akımının burada oluşturduğu manyetik alan hangi tarafa? Dışa. E bu teller birbirini ne yapar? Bu teller birbirini çeker arkadaş. Bunlar eğer akımlar aynı yönlü ise teller ne yapıyor? Birbirini çeker. Ve bunlar arasında oluşan kuvvetimiz iki K I bir çarpı I iki bölü ne ile bulunur? D. Yalnız telin boyu da önemli mi? Önemli burada. Sonrasında eğer tellerden zıt yönlü akımlar geçiyorsa yine burada oluşturduğu manyetik alan, bak bununki içe doğru, bununki hangi tarafa? Bununki de içe doğru. Manyetik alanlar aynı yönlü olduğu için bunlar birbirini ne yapacaklar? Bunlar birbirini iter. O zaman zıt yönlü akımda teller birbirini ne yapar? İter. Arkadaşım buradaki kuvvetimiz de yine iki K I bir çarpı I iki D bölü L bağıntısıyla ne yapılır? Bulunur. Şimdi arkadaşım buradaki akım büyüklüğüne bakılmaksızın F bir ve F iki büyüklük olarak birbirine eşittir. Fakat bunların yönü birbirine nedir? Zıttır. Bunlar arasında ilişki yazılırken F bir mutlak olarak F ikiye, yine bunlar arasındaki ilişki yazılırken F bir mutlak olarak neye eşittir? F ikiye eşittir. Şimdi daha iyi anlayabilmek için soru çözümüne ışınlanıyoruz.
Manyetik alan içerisindeki tele etki eden manyetik kuvvetteyiz. Şimdi burada manyetik kuvvetin yönü sağ elle bulunurdu. Baş parmak akımın yönünü, dört parmak manyetik alan ve avuç içi ise neyi gösterirdi? Manyetik kuvveti. Arkadaşım bak burada baş parmağı şu şekilde tuttuk. Burası akım. Dört parmak manyetik alan yönünde. Avuç içimiz burada nereyi gösteriyor? İçeriği. O zaman bu tele etki eden manyetik kuvvet sayfa düzleminden içe doğru oldu. Önermelere bakacak olursak sayfa düzleminden içe doğrudur. Doğru. Manyetik alan içerisindeki tel boyu ile doğru orantılıydı. Arkadaşım buradaki manyetik kuvvet formülümüz neydi? Bildi. Evet. Boyla nasıl orantılı? Doğru orantılı. Tel üzerinden geçen akımla doğru orantılıdır demiş. Akım i'ydi. Bundan dolayı aranan seçenek ne olur? A seçeneği olur. Evet. Bir sonraki sorumuz iki B ve üç B manyetik alan içerisine konulan X ve Y tellerine etki eden kuvvetler. Arkadaşım X'i bulalım. Fx eşittir iki B çarpı iki I çarpı L. Ne kullanacağız? Sinüs otuz yedi. Değerimiz ne oldu? sıfır virgül altı. Burayı çarptığımızda baştaki katsayıları iki virgül dört. Y'yi bulacak olursak arkadaşlar eğer manyetik alan içe dışa doğru ise burada açı olmaz? Açı kullanılmaz. Formülümüz direkt nedir? Formülümüz birdir. Manyetik alanımız üç B, akım üç I, boy L. Bu kaçla orantılı? dokuzla. E bura ne olur? yirmi dört bölü onun dokuzu oranı yirmi dört bölü doksan. altıya böldük. Ne çıkacak? dört bölü on beş. Yani aranan seçenek A seçeneği. Evet, sıradaki sorumuz. Sayfa düzleminden içe ve dışa doğru manyetik alan B manyetik alan içerisindeki tellere etki eden manyetik kuvvetin yönü. Arkadaşım şekil birde baş parmak bu tarafı gösterdi. dört parmak sayfa düzleminden içeriye. Şekil birazcık kötü çizdiğim şekiller. Manyetik kuvvet hangi yön olur? Bir yönünde olur. X'e etki eden bir yönü. E buraya geldiğimizde baş parmak akım yönü bu taraf.
Dört parmak nereyi gösterecek? Dört parmak sayfa düzleminden dışarıyı. Arkadaşım avuç içi nereyi gösterdi? Avuç içi bu tarafı gösterdi. Yani aradığımız seçenek ne oldu? bire dört. Hangi seçenek? B seçeneği. Evet, şimdi eşit uzunluktaki X ve Y tellerine etki eden manyetik kuvvetler şekildeki gibi olduğuna göre demiş. Hangileri doğrudur? Değerli arkadaşım, burada teller birbirini ne yapmış? İtmiş. İttiklerine göre akım nedir? Akım zıt yönlüdür. Tellerden geçen akımlar zıt yönlüdür. E şimdi birinci önermede X ve Y aynı yönlüdür. Aynı yönlü olsa birbirini ne yaparlar? Aynı yönde de çekerler. X ve Y büyüklük olarak eşittir. Evet, burada X ve Y teline etki eden kuvvetler büyüklük olarak eşit fakat yönleri birbirinden nedir? Zıttır. X ve Y akımları zıt yönlüdür. Evet, bu önerme de doğru bir önerme. Aranan seçenek D seçeneği oldu.